TR724 YouTube kanalındasınız. Cemil Tokpınar'ın yazdığı "Bire 30 bin verilen gece, Kadir Gecesi" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Hani herkesin ekonomik sıkıntı çektiği şu günlerde bomba gibi bir haber yayılsa şehre. Çarşının merkezindeki markette açılış gününe özel bir ürün alana 30 bin ürün hediye edilecek. Aman Allah'ım, şaka mı bu? Bir kilo çikolata alana 30 bin kilo verecekler. Bir ekmek alana 30 bin ekmek hediye edecekler. 1 lirayla 30 bin liralık alışveriş yapacaksınız. İnanır mısınız duyunca? Hiç sanmıyorum. Çevrenize sorar, haberi araştırır, markete telefon eder, gerçek olduğunu öğrenince de o muhteşem günün tarihini not alırsınız. Unutur musunuz? Mümkün değil. Notlar, hatırlatıcılar, alârmlar ayarlar, o güne hiçbir randevu almaz, varsa iptal eder, ümit ve heyecanla beklersiniz. Bu kadar mı sadece? Hayır. Ev halkını bilgilendirir, herkes hazırlığını yapar, yeterli para bulunur, listeler yapılır. Başka? Malları depolayacak yerler kiralar, taşımak için kamyonetler, hatta kamyonlar, tırlar ayarlarsınız. Peki tam o gün hasta olsanız, tuttuğunuz takımın maçı olsa, sürpriz bir misafir gelse veya muhteşem davetler alsanız alışverişi iptal eder misiniz? Asla. Niçin? Çünkü yaptığınız alışveriş ömre bedel bir alışveriş olacak. Çünkü bir günlük kazancınızla mesela 100 lirayla 3 milyon liralık mal alacaksınız. Üstelik alacağınız her şey gelip geçici dünya hayatı için. Belki onları yiyemeden, giyemeden, kullanamadan bu dünyadan çıkıp gideceksiniz. Buna rağmen yine o gün müthiş bir gündür sizin için. Kaçırılmayacak muazzam bir fırsattır. Evet, gerçekleşmesi imkansız bir varsayımda bizimkisi. Çünkü böylesi bir alışveriş hiç duymadık. Hani bir alana bir bedava dense bile tıpkı yukarıda anlattığımız hazırlık yapılır. Oysa bire 30 bin verilen ebedi ve kesin bir alışveriş var. Kadir Gecesi tam da bu demek. Üstelik ömürde bir kez değil, her yıl ayağımıza kadar gelen harika bir fırsattır Kadir Gecesi. İşte Kadir Suresinde bunu anlatır Rabbimiz. Doğrusu biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her iş için iner de iner. O tan yeri ağarıncaya kadar bir selamettir. Bu gece o kadar kıymetlidir ki Rabbimiz 114 surenin birisini sırf o gecenin özelliklerini anlatmaya ayırmıştır. Peki neden Rabbimiz o gece bu kadar lütuf ve ikramlarda bulunur? Çünkü Kadir Gecesi'ne Peygamber Efendimizin ümmetine olan şefkat ve muhabbeti sebebiyle yaptığı bir duanın kabul edilmiş şeklidir diyebiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önceki insanların ömürlerinin müddeti veya bu ömürlerden Allah'ın dilediği kadarı gösterildi.
Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, başka ümmetlerin uzun ömürleri içinde yapamayacakları amelleri ümmetim kısa ömrü içinde yapmış olsun diye duada bulundu. Allah da Peygamberimize 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni ihsan etti. Muvatta İtikaf 6. Ayrıca Kadir Gecesi, Rabbimizin mutlak rububiyetine karşı bizim külli ubudiyetimiz için bir fırsattır. Adeta onun huzurunda yaptığımız bir resmi geçittir. Rabbimiz bu resmi geçitin geniş katılımlı ve muhteşem olması için muazzam lütuflar ve ikramlar hazırlamıştır. Bu gecenin faziletiyle ilgili şu hadisler çok önemlidir. Allah Kadir Gecesi'ni ümmetime hediye etmiş, ondan önce hiçbir ümmete vermemiştir. Her kim Kadir Gecesi'ni sevabını Allah'tan umarak ihlaslı bir şekilde ibadetle ihya ederse geçmiş günahları affedilir. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'nde namaz kılarsa geçmiş günahları affedilir. Kadir Gecesi yatsı namazında cemaatte hazır bulunan o geceden nasibini almıştır. Burada verilen en büyük müjde Rabbimizin mağfiret etmesiyle günahlardan arınmaktır. Ebedi hayatımızı mahvedecek günahlardan arınmak için Kadir Gecesi'ni aramak ve ihya etmek zahmet midir? Zahmet değil, rahmettir, şandır, şereftir, düğündür, bayramdır, huzurdur, sürurdur, mutluluktur. Kadir Gecesi Ramazan içinde gizlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son 10 gecede bilhassa tekli gecelerde aranmasını tavsiye etmiştir. Fakat asırlardır Ramazan'ın 27. gecesi Kadir Gecesi olarak kabul edilmiş ve öyle ihya edilmiştir. Mümkün mertebe bütün Ramazan'ı ihya etmek, bilhassa son 10 güne özel bir önem vermek, 27. geceyi ise daha fazla önemseyerek tamamen ibadetle geçirmek güzel olur. Bediüzzaman Hazretleri talebelerine yazdığı bir mektupta şöyle demiştir. Yarın gece Leyle-i Kadir olmak ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müçtehitler o geceye Leyle-i Kadri tahsis etmişler. Hakiki olmasa da madem ümmet o geceye o nazarla bakıyor, İnşallah hakiki hükmünde kabule mazhar olur. Buna göre Ramazan'ın 27. gecesine özel bir önem vermek çok isabetli ve güzel bir davranış olur. Ramazan'ın tüm gecelerinde hiç uyumayan ve ibadetle geçiren Üstad Hazretlerinin yukarıdaki uyarısından bunu anlıyoruz. Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı olduğuna göre 83 yıllık ibadet ömrüne bedeldir. Her ayda 30 gece, 1000 ayda 30 bin gece olduğundan dolayı da her ibadete 30 bin kat sevap verilir.
Buna göre 20 rekat teravih 600 bin rekat kıymetindedir. Okunan bir Yasin 30 bin Yasin hükmüne geçer. Yapılan istiğfarlar, dualar, zikirler, salavatlar, infaklar hep 30 binle çarpılır. Bu da Rabbimizin sonsuz rahmet, mağfiret, lütuf ve ikramının muazzam bir tecellisidir. Bu bakımdan iftardan sabah namazına kadar hiç uyumayıp ibadetle ihya etmek muhteşem bir kazançtır. Bu ibadetlerin başı farz namazlar ve evvabin, teheccüd, teravih, tesbih, hacet gibi sünnet namazlardır. O gece Kur'an indirildiği için Kur'an hatmi veya çok sevaplı sureler okunabilir. Bol bol tövbe ve istiğfar edilmeli. Peygamber Efendimiz'e salavatlar getirmeliyiz. Kadir Gecesi duaların kabul edildiği gecedir. Bu yüzden başta Allah'ım sen çok affedicisin, affı seversin, öyleyse bizi affet duası olmak üzere bol bol dua etmeliyiz. Bilhassa ülkemizdeki ve bütün dünyadaki mağdurlara, mahpuslara, masumlara fereç ve mahreç vermesi için yalvarmalıyız, diyor Cemil Tokpınar TR724'teki köşesinde.